Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Enes Arslan. Lan bebek Sonic. Ha, ne yapıyorsunuz lan burada?
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Buradayız buradayız.
Bugün gördüğünüz gibi buradan içine gireceğiz ve buradan çıkış yok.
Böyle yeşil bir duvar var.
Oha lan ne yaptın bebek Sonic?
Anne kafamla koydum la burayı. Anne.
Sen nasıl kırdın lan orayı kafanla?
Yanlışlıkla koydum Enes amca la, bunu kafama çarptı la bu.
Berca gel, sen de kafana çarpar.
Neredeyim? Çıkış nerede? Çıkış nerede?
Burada burada, bu tarafa bak.
Kayboldum.
O, bak beni takip et, gel gel, buradayım lan.
Kayboldum. Ne taraf?
Alo hop buradayım, gel gel.
Oğlum, oğlum gel gel.
Tamam geliyorum.
Aha ben de geldim la Enes amca, ne yapıyorsunuz la?
Ay. Ya bu kadar uzun yapılır mı ya?
Ne? Evet bebek Sonic, niye öyle yaptın?
Evet abi, poz vermek isterse 5 lira, 5 liraya isterse poz ver.
5 lira mı? Kardeşim bu bizden bir de para alıyor ya.
Evet hadi hadi birkaç poz ver.
Tamam da para yok ki. Bende para var mı?
Olsun olsun yapacak bir şey yok.
Sizde var mı?
Bende de yok la Enes amca.
Bende yok.
Ödemeden kaçayık la, sıkıntı yok Enes amca la.
Vallahi. Evet.
Ha tamam. O zaman hadi.
Ödemeyiz kaçarız.
Hadi hadi poz verek. Berca hadi şöyle ben bir tane şöyle kesiyormuş gibi poz.
Hadi ben de şöyle bir tane.
Ben bir tane de böyle poz vereyim.
Oo, şöyle şöyle şöyle.
Şöyle.
Oo.
Bir tane böyle.
Nusret gibi poz veriyorum ben.
Tamam abi, 15 TL tuttu, 15 TL istersen.
Tamam tamam, sen onlar sende dursun, biz alacağız, tamam mı?
La oğlum seni döveyim la.
Lan bebek Sonic yapmasana lan. Yapma yapma.
Bay bay.
He tamam.
Abi bana vurmaya çalışıyor bu velet ha.
Oğlum bak. Neyse. Neyse Enes amca la.
Gel gel bebek Sonic. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi kapılar var. Bu kapıları teker teker gireceğiz. Burada kimler var hemen göstereyim.
Aa, minyonlar da var.
Mavide, evet, mavide Sonic. Sonra kırmızıda Baykuş Kız. Sarıda arkadaşlar minyonlar. Turuncuda Hello Neighbor var. Yeşilde korkunç dondurmacı. Lan pembede de Elsa.
Elsa, Elsa, Elsa.
Gel oğlum buraya, sen bittin.
Elsa'ya girelim.
Gel seni kafayı kırdım. Benim aşireti toplayayım sana.
Oğlum yardım edin imdat. Allah seni kafaya o zaman.
Bırak bebek Sonic'i, bırak bırak.
Alın alın lan şunu. Bunu öldü. Ölmüyor lan Enes amca bu.
Ay ay.
Anne öldürdüm la.
Heh, öyle.
Aa, aşireti çağırıyorum oğlum.
Eyvah, aşireti çağırıyormuş bebek Sonic. Ne yapacaksın?
Hepsini çağır.
Kaçacağız Enes amca. Yapacak bir şey yok. Sıkıntı yok yani.
<laughs> Tamam hadi gel. O zaman arkadaşlar siz de seçmek isterseniz yorumlarda seçebilirsiniz. Ben ilk olarak Sonic'e girmek istiyorum. Bir de yorumlarda arkadaşlar Berca arkadaşlar kanalını açsın mı yoksa açmasın mı yazmayı unutmayın. Berca da sizlere video çekmek istiyor.
Açayım açayım açayım. Bir sürü video çekelim.
Açın diyorsanız açın.
Ben gelsin Enes amca la. Komik olur, eğlenceli olur.
He valla. Durun bakalım.
Vallahi bir sürü video çeker eğleniriz.
Evet Berca <laughs> video çekik. Hadi Berca gel girelim. Bebek Sonic gel. Şöyle gireceğiz bakalım.
Hadi girelim.
Hop girelim.
Hop.
Şöyle girdik. Aha ne oluyor?
<gasps> Ay burada o küçük Sonic'lerden var.
Aa, dostum yardım edin.
Bir sürü.
Elmaslarımı zümrütlerimi çaldılar. Zümrütlerimi çaldılar. Yardım ediniz.
Lan ne yapıyor?
Kapıyı açayım mı?
Lan kapat kapat, dışarı çıkıyorlar.
Ay geliyorlar.
Ay bunlar ne böyle?
Hoş geldiniz, merhaba. Ben burada deney yapıyorum. Hepsini klonladım bebek Sonic'lerin. Şimdi onların hepsi çalma üzerine. Sizin de eşyanızı çalabilir. Dikkat edin.
Dostum yardım et.
Dur geldik. Nasıl yapabiliriz? Tam şu silahı alırım ben. Tam silahı aldım arkadaşlar. Şimdi dur, hepsini öldürmem lazım.
Evet ama doğru olanı öldürmen lazım. Yoksa diğerleri kötü olur yani. Yoksa diğer sivilleri öldürmüş olacaksın.
Nereden bulacağız? Nereden bileceğiz Berca bunların bu olduğunu? Of ya.
Ya nereden bileceğiz ki onların olduğunu?
Bilemem ki ben bunu. Nasıl bileceğim?
Ben de bilemem. Nasıl bilelim?
Nasıl bilinir ki? Bakayım bir etraflarına. Böyle hepsi de aynı arkadaşlar. Ben nasıl bileyim bunu ya? Berca o zaman al sen kılıçla bir tanesini öldür.
Hangisi ki acaba?
Ben vallahi ilk sen öldür Berca. Bak buraya attım kılıcı.
Ya ay şöyle hop.
Heh.
Ay o mu acaba?
Aha yanlış öldürdün. Zümrüt çıkmadı ki içinden.
Ya.
Oh dostum yardım edin.
Kim o?
Eyvah. Lan sana vuruyor.
Ay ay saldırıyor.
Sana vuruyor. Sana vuruyor. <laughs> Öldür, öldürsen.
Ay Enes kurtar Enes Enes Enes.
<laughs> Öldürmüyor da ölüyor arkadaş. Durun bir dakika. Aa o ses neydi? Doktor sen mi yaptın? Doğruyu söyle.
Telefonuma mesaj gelmiş. Bir tane yeni hatun buldum ben. 38 yaşında çıtır.
Lan <laughs> Allah'ım ya.
Ya bu yaşta ne hatunu bırak ya boş ver.
Allah'ım bu yaşta ne hatunu ya. Allah Allah. Ya Allah sana bunu da öldürdüm.
Hem sen evli değil miydin doktor?
Şunu da arkadaşlar bu değilmiş. Eyvah bu da değilmiş. Lan hangisi?
E hangisi?
Şunu. Bu da değil. Bu.
Ben de şuna vurayım, şuna vurayım, şuna vurayım.
Of arkadaşlar hepsini öldürdük neredeyse ya.
Şöyle.
Eyvah mermi bitti. Durun hemen mermiyi şöyle yeniliyorum arkadaşlar.
Ay.
Hop bunu öldürdüm.
Aa, vuruyorlar bana vuruyorlar bana vuruyorlar.
Aa buldum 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 Berca.
Aa buldum buldum buldum.
İşte süpersin ya.
Ben buldum.
Sonic. Lan Sonic nerede? Sonic neredesin?
Yaşasın.
Lan Sonic.
Sonic.
Ha burada.
Ah dostum yardım et ya.
Ha burada burada bu tarafta.
Of ya of ya. Bunları al buradan.
Sonic al dostum, zümrütlerini bulduk.
Aa adamsın dostum sen var ya adamın dibisin.
Eyvallah eyvallah sen de. Oy kılıçlara bak. Şunları aldım. Aha balık çıktı.
Aa bu ne?
Balıkla Berce'ye vuruyorum şöyle.
Karpuz. Aa ayakkabı var bir de.
Dostum vurmayın biz isterseniz.
<laughs> Berce'yi balıkla vurdum arkadaşlar. Şunda aa dinamit var lan.
Bu ne? Bunu ne yapacağız?
Dinamit var. Bunlar ne?
Karpuz.
Karpuz ye bakayım, neymiş o karpuz?
Değişik bir karpuz.
Ne o? Yeniliyor mu?
Hmm, hmm, hmm.
<laughs> O ne oluyor lan, uçabiliyorum. Aa baksana Berca. Hop hoppala. Aha baksana bir gel bak.
Bakayım.
Hop hop.
Nasıl uçuyorsun?
Bilmiyorum ki bak. Hop şunu da şöyle.
Ya ben de istiyorum.
Bunu böyle. Ya of sen her şeyi istiyorsun.
Ben de uçayım ne olur ne olur ne olur.
Aha bal şeyi içtim.
Ne olur ben de uçmak istiyorum.
Bal şurubu içtim. Ne oldu ki? Al bakayım sen giy bakayım.
Of ya sen bana hiç vermiyorsun.
Tamam al, verdim verdim al ya, sus Allah Allah.
İçmişsin.
Tamam hadi uç. Uçabiliyor musun?
Yaşasın.
<laughs> Uç.
Ama uçamıyorum. Sen bunu bitirmişsin.
Hayır bak ben uçabiliyorum. Demek ki zırhla alakalı değil.
Uçuyorum uçuyorum bak uçmuyor muyum?
Aynen aynen uçuyorsun kanka.
Uçuyorum.
Bak şu an uçtun.
Kocaman bak bir sürü.
Şu an uçtun bak, şu an gökyüzündesin.
Ya of.
Huu. Hoppala. Şöyle arkadaş. Lan bebek Sonic nerede?
Hadi baykuş kıza girelim. Bebek Sonic.
Bebek Sonic. Bebek Sonic nereye kaçtın lan?
Bebek Sonic neredesin?
Neredesin? Bebek Sonic burada mısın? Lan bebek Sonic. La bebek Sonic ne? La, ne yapıyorsun lan burada?
Bebek Sonic.
Hop diye hop diye oynayalım. Bu bir yana bu bir yana sallayalım. Ne oldu la oğlum ya?
Neredesiniz?
Sen ne işin, ne yapıyorsun sen?
<chuckles>
Ne oğlum ne yapayım la dans ediyorum la.
Lan sen niye gelmiyorsun? Kapının bir tanesine girdik.
Ana öyle mi la?
Heh, ya 2 saattir sizi arıyorum.
Ha? Ya Berce ne yapayım, ben de onu arıyorum. Allah Allah. Şuradan şöyle arkadaşlar.
Ben de Bebek Sonic'i arıyordum.
Vallahi ya gel gel. Baykuş kıza gelelim arkadaşlar ikinci olarak da. Baykuş kız. Lan kapı.
Yaşasın.
Ana kapı sarı oldu lan.
Ya parkur var.
Ana sihirli kapı la bu.
Of of.
He baksana sarı kapı oldu bir anda. Neyse dur açalım kapıyı. Ne bu ne lan? Baykuş kız egze mi?
Bir de pazar. Anne ben ne aşağı attım la?
Lan niye aşağı attın?
Oğlum ben bunu aşağı atayım bunu aşağı atayım hoppala.
Aa, ya of ya.
<laughs> Nasıl öldün lan diyeceğim öyle. <laughs>
Komik mi lan?
<chuckles> Noob bu noob bebek Sonic noob bu noob.
Berce'yi niye aşağı atamıyorum lan? Berce'yi de aşağı atacaktım da.
Noob ay.
Kendisi <laughs> kendisi düştü arkadaşlar.
Ya of. Ay ölmeyeceğim, ölmeyeceğim.
Şöyle hop. Oh, oh. Of ya bak Berca ölmüyor be. Hile var oğlum bunda.
Oğlum gelsene la, gelmedim mi Enes amca la?
Hayır öldüm. Görmüyor musun?
Hayırdır la?
Öldün mü? He tamam. Arkadaşlar hile yine öldü.
Öldüm bak. Aa!
<laughs> Şöyle arkadaşlar bir dakika. Of ya buralar çok yavaş. Yani küçük adımlar lazım.
Hop.
Ben de hızlı adım atıyorum. Bebek Sonic yapma. Aa!
<laughs> Nasıl öldü la? Hoppili nasıl öldü la öyle?
Ya of yine öldüm.
Lan oğlum sen al lan sana bomba o zaman.
Oğlum ne yapıyorsun la? Yapma la yapma. Oğlum bak şimdi döveyim ha.
Sen kimi dövüyorsun lan? Gel de döv hadi. Hadi gel de döv. Hadi. Ne oldu, dövemiyor musun?
Oğlum sen bittin la.
Bittin oğlum sen. Sen bittin. Bebek Sonic sen bittin. Velet gel lan buraya velet. Allah Allah. Aa, ölmedim lan. Ana öldüm ya. Şimdi öldüm. Of ya. Hep ölüyorum arkadaşlar. Bu ne ya? Geç şurada ben Berce ya.
Ya!
<laughs> Hop şöyle kapatırım arkadaşlar. Şöyle hop bir dakika. Şuradan şöyle. Lan tutunamıyorum bile ya.
Sen var ya.
Of ya arkadaşlar daha tutunamıyorum bile.
<chuckles> Kaşınmıştın. Ay.
Ben orayı nasıl atlayacağım ki? Hop şuraya atlasam. Oha nereye uçtum? Hop. Aa bir dakika çözdüm arkadaşlar taktiği. Benim üstümde bir şey olduğu için arkadaşlar hızlı gidiyorum ve Bebek Sonic yavaş olduğu için geçebiliyor. Ben geçemiyorum yani. Bebek Sonic sana TP olsam olur mu la? Şöyle hop buraya atladım. Hop hop buraya. Hoppala.
Ay.
O ne? Nasıl giydin la sen öyle?
Oğlum gelirim ben lan. At aşağı. Hoppala hoppala hoppala. Bunlar aa ölüyorum ölüyorum. Bunlar ne? Aa sandıkta TNT bomba falan var. Alayım arkadaşlar şunları şöyle. Oh mis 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 alalım şunları da.
Aa, bakayım ne var burada?
Hoppala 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 bunları da al.
Aa, para var para. Artık benim de param var.
Enes teşekkür ederim. Enes amca çok teşekkürler.
Rica ederim bak şu kızı iyi misin?
Evet çok iyiyim, teşekkür ederim.
Rica ederim. Aa para almış lan, benim de param var. Hem de yüzlük.
Bak para aldım.
Hem de benim yüzlük var. Şöyle o zaman şöyle şu bombaları atarım Bebek Sonic'e, kaçarım şöyle hoppala.
Aa, artık benim oldu. <chuckles> Kaçayım da şöyle.
Ala. <laughs> Öldünüz mü lan? <laughs> Öldü. <laughs> Lan sen ölmedin, nasıl ölmedin lan sen? Öl lan. Hoppala.
Ona ana öldüm la.
<laughs> Öldü arkadaşlar. Şimdi işe sizlerle birlikte minyona gireceğiz. Ben de bir tane arkadaşlar bundan varmış. Berce istersen önüne doğru bak. Önüne doğru bak. Evet.
Ne yaptın lan?
Bakayım ne bu?
Ana öldüm la.
Ay.
Oo vurma Bebek Sonic ya.
Ya ne oluyor?
Bebek Sonic beni öldürüyor arkadaşlar.
Ne oluyor? Göremiyorum.
Şöyle. <laughs>
Göremiyorum. Beni kaçırdılar galiba. Neredeyim ben?
Evet seni kaçırdılar.
Nerede?
Vuruyorlar bak sana.
Oh geldim.
<laughs> Hadi gel.
Ya gel buraya gel.
Minyonlara gireceğiz. Dur dur. Tamam tamam bir dakika bir dakika.
Kaşındın sen.
Tamam minyonlara girelim.
<chuckles>
Minyonları açalım şöyle. Ah girelim hadi gelin. Neredesin sen?
Hadi hadi gelin girek.
Gel. Hadi bakalım. Aa bu ne?
Buradayız.
Oh no, banana.
Aa minyonlar.
Oh no, banana. Let's go. Oh no, oh no, banana.
Bu yine bir şeyler diyor.
Oh no, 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 no.
Ben gidiyorum ya. Bu hep no no no.
Enes amca bu ne la?
Oh banana bir şeyler diyor.
Bu ne la? Sus la. Banana banana deme. Oh no, banana. <laughs> Banana.
Sus.
Oh no.
Sus artık.
<laughs>
Ay ağlıyor.
Ne oldu? Niye ağlıyor?
Oh no, my banana go. Oh no, oh no, no, no. Anne, Enes amca burada bir sürü sandık var la.
Banana neydi?
Ben muzum muzum diyor.
Türkçesi muzdu değil mi?
Banana go. Oh no.
Hmm.
<laughs> Oh no.
Aa bananası gitmiş gitmiş.
Aa bir sürü sandık var.
Yokmuş bananası.
Ay anne, o ne sandıkta var işte banana la.
Kıyamam.
Oğlum giden bananaları istiyor ama. Nereye gitmiştir ki? Şunları alayım arkadaşlar. Şurada böyle bir şeyler var. Bunları aldım valla, şunu şöyle koydum. Bunu şöyle koyayım da yansın şunlar.
Anne oğlum, ana yanmıyor la.
Yanacağız.
He, Bananası yokmuş.
Bakayım.
Bananasını arayın hadi.
A, bende yanmıyor.
Tamam gelin de şunun bananasını arayın ya.
Nerededir ki bunun bananası?
Bilmiyorum ki, ne bileyim.
Dur şöyle bakayım, şöyle bakayım, şöyle bakayım, şöyle bakayım.
Aa, sandıklara bakacağız şöyle. Sandık, ben şuraya bakayım. Aynen aynen, sen şuraya şöyle bak. Şöyle bir tane de şuna vurayım şöyle.
E, yok.
Oğlum dur vurma vurma vurma. Enes amca küseyim la var ya la.
Bu bizi kandırıyor bence.
<laughs> Şöyle bananasını.
E, yok bunun bananası.
Bir tane bomba atsam.
Bakayım, bakayım, bakayım şöyle.
Bomba atsam mantıklı olmaz mı? Sandıkların hepsi patlar.
A, mantıklı.
Oha, patlamıyor sandık. Lan patlamıyor, dur dur atma.
Ama a, süper.
Patlamıyor sandıklar. Aa, bende sadece 3 tane banana var. Oğlum her yeri yıktın ya.
Şuna da, şuna da.
Oh no, oh no, my home, oh no, oh banana.
Ya adamın evini yıktın, aferin sana ya.
Tamam, tamam, bulacağız banananı.
Hop şöyle hoppala buralara bakalım. Ana buldum lan, buldum buldum.
E, nerede bunun muzu?
Buldum buldum. Hemen kenardaydı.
Nerede buldun?
Şurada. Al banana banana.
Yaşasın.
Oh yes, yes, my banana. Hoo hoo, hoo hoo.
Banana, banana.
Yes, my banana. Hoo hoo, hoo hoo. Yes, my banana. Hoo hoo, hoo hoo. Yes, my.
Lan şunları şöyle koy. Nerede bu? Ha burada.
Yes, my banana. Hoo hoo. Yes, yes, yes. Hoo hoo.
<laughs> Tamam. Lan öldürme.
Oğlum yeter ya, ben bunu kafaya vurdum iki tane.
Lan niye vuruyorsun ya?
Ya, bebek Sonic yeter ya.
Of ya.
Herkesi öldürüyor bu ya.
Pislik bebek Sonic. Herkes öldürüyor. Gel lan buraya.
Ya vur şuna, vur kafasına, vur vur.
Senin ben de kafana iki tane vurayım şöyle. Şöyle al sana.
Anne.
Oh, iyi oldu.
Ya <laughs> öyle geberirsin. Hadi gel Berca, biz böyle girelim. Korkunç komşuya giriyoruz arkadaşlar şimdi sizlerle birlikte.
Hadi girelim.
Girdik. Aha okyay var. Galiba okyayla bir şeyler yapacağız. Aa şunları vuracağım.
Bakayım.
Oo, hoş geldin Enes.
Ay, çarpıyor bunlar.
Burada gördüğün ışıkları düğmelerle açman lazım.
Tamam açarım şöyle yayı atarım. Aha bir tanesini açtım. Aa! Elektrik çarpıyor.
Ay, çok çarpıyor.
Şunları attım. Şunu attım. Evet şuna da attım. Buna da attım.
Ama haksızlık, sadece sende var.
Buna da attım. Ama ne yapayım, bir tane vardı. Onu da ben aldım. Şöyle buna da attım. Buna nasıl atacağım? Hadi hop. Lan bebek Sonic kör müsün lan?
Oğlum anne la öldüm ya vallahi la.
<chuckles> Geberdi.
<laughs> Şunu şöyle aldım. Tamam şunu da attım. Aa öleceğim. Dur bebek Sonic yapma ya. Şunu şöyle atalım arkadaşlar. Aa, oh. Ya bebek Sonic neyse.
<chuckles> Şöyle bir görelim.
Berce sen mi yaptın?
<chuckles> Ya!
Şöyle sen mi yaptın lan?
<chuckles> Şöyle kaçayım da.
Berce arkadaşlar yapmış. Tam şunları.
Ay, tamam tamam, vurma vurma.
Aa tamam ışıklar açıldı.
Ay, öleceğim öleceğim.
Tamam o öldü. Aa burada ne yapıyor lan bu Hello Neighbor?
A!
Uyuyor lan bu. Neyse gelin gelin şunları.
Hadi gel girelim.
Sen ne yapıyorsun lan burada? Heh, şunu şöyle yapalım arkadaşlar.
Bari ses yapmayalım da uyanmasın.
Sandığını alalım. Oy çıkan şeylere bak.
Kanat var.
Al al.
Oy, para para para.
Muz var.
Şöyle paraları alayım da Enes almasın.
Bananaya muzları veririz lan. Şöyle ben aldım ki. Ben aldım her şeyi.
Paraları çaldım, şöyle gideyim.
Şu zırhı da giyeyim şöyle.
Şuradan şöyle şöyle kaçayım.
Oh anne öldüm ya Enes amca la.
Oh.
Sen nasıl ölüyorsun lan? Sen ölmeyi nasıl beceriyorsun? Bu ne lan? Aha oksijen tüpü var. Durun şuraya koyayım da bu zehirlensin bu şey. Şunu şöyle yaptık arkadaşlar. Burada TNT'ler var. TNT'ler de aldım valla. Bunu da aldım. Tamam bir tane de kılıcım oldu. Mis gibi. Valla arkadaşlar envanterim bayağı dolu oldu. Gideceğim şimdi bananaları bizim bananacıya vereceğim. Şöyle. Ulan uçabiliyorum. Oha çok iyi. Tamam dur. Bu Hello Neighbor'lar da.
Lan oğlum neyse git ya.
Neyse gidiyorum ya. Hadi bay bay be. Of Allah Allah. Durun.
Bak Enes, kanatlarım var.
Ne? Oha.
Bak.
Uçabiliyor musun onunla peki?
Kanatlarım var. Evet, uçabiliyorum.
Ya uçamıyorsun ki.
Bak şimdi izle.
Banana. Al al sana 2-3 tane daha muz getirdik.
Hop.
Al al bir sürü banana. Al sana. Bunları da al. Şunu da al, şunu da al. Al bunu da, bunu da al. Lan bu vuruyor. Lan.
Oğlum gel lan buraya.
Allah sana, Allah sana. Oğlum sen niye geldin lan? Az önce uyumuyor muydun?
Uyuyordum, uykumdan kaldırdınız beni. Gel buraya.
Ana bana ne ona.
Bir sıkıntı yok. Banana öldürdük hepsini. Sıkıntı yok. Tamam. Gel lan sen ne yapıyorsun?
Abi istersen ben şuraya parfüm var. Parfüm istersen parfüm vereyim. Anne sen bana niye vuruyorsun la?
Yok yok istemiyoruz. Bir şey istemiyoruz.
Anne.
Hadi bir şey istemiyoruz.
La vurmayın la anne.
Lan niye öldürdünüz lan?
<chuckles> Gördün mü?
Yazık ya.
Uçabiliyorum Enes.
Hani?
Bak hop.
Çubukla ben de uçarım. Çubukla uçuyor. Bizi kandırıyor arkadaşlar bu da ya.
Ya of gördü.
Şöyle hop şunu arkadaşlar şırınga basıyorum.
Ama kanatlarım var benim.
Aa şırınga basabiliyorum. Kendime şırınga basacağım. Bakayım ne oluyor. Basıyorum basıyorum. 3 2 1.
Böyle vurayım da basamasın.
Aha bastım. Oy ne oldu lan bana? Fişek gibi bir şey oldum. Aa bu ne? Bu ne? Aa, aa, oh. Ay, Berce girsene ya.
Ne oldu?
Gir gir bir gir. Şöyle.
Bakayım. A! Bu ne bu ne bu ne bu ne? Ay vuruyor bir şey vuruyor.
Şöyle arkadaşlar hoppala. Hoppala şöyle girdim. Gelin lan buraya dondurmacı.
Çocuk adam bir dakika vurma ya. Dondurma verecektim ben sana. Sen bana niye vuruyorsun? Çocuk adam bir dakika dur. Bir dakika dur lan. La dursana çocuk adam la.
Ay şöyle hop.
Allah.
Öldürdüm arkadaşlar bu çocuk adamı. Gel lan buraya.
Şunları da vuralım şu çocuk adama da.
Çocuk adam kardeşi dondurma ister misin? Dondurma ister misin?
Dondurma isterim tabi tabi.
İstemiyoruz istemiyoruz dayı yok yok.
Tabi tabi gel gel. Vallahi hadi hadi gel gel şöyle gelin de ben size dondurma vereceğim şimdi. Lan suya girdim, bu su ne? Aa yerin altına sandık. Dur bakayım lan yerin altına mı sandınız he? Yerin altına mı sakladınız? Geçin lan şöyle. Aha girdim arkadaşlar. Öleceğim öleceğim öleceğim, çabuk çık çık çık. Lan çık.
Ay öleceğim.
Öleceğim öleceğim, çık çık. Aa Elsa, ana Elsa varmış. Elsa.
Teşekkür ederim Enes, çok sağ ol.
Rica ederim. Lan Elsa'ya geldik. Lan Elsa var. Elsa'ya geldik buradan. Gel gel. Berca gelsene buraya. Elsa'ya gel.
Neresi?
Elsa'ya geçtik korkunç dondurmacıdan.
<chuckles> Geliyorum tamam.
Gel gel. Suyun içine gir. Şöyle gel.
Hop.
Elsa'ya geçtik buradan böyle.
Hayır, o benim.
Oy.
Gelemezsiniz ona.
Lan Allah sana.
Ay kötü var.
Bebek Sonic ne yapıyorsun?
Oğlum ya değilim ben burada. Hemen kafalarına vurdum iki tane.
<chuckles> Bebek Sonic kaçamak yapmış.
Ha tamam. Vursana. Berca vur vur. Berca.
Ay öleceğim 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 öleceğim.
<laughs> Bebek Sonic vur.
Oğlum anne sen biliyor diyorsun ya.
Allah Allah, nereden akıl ettim bunu bebek Sonic. Hoppala kaçarım böyle. Hoppala gel bakayım Berca. Şöyle bir tane Berca.
Ya sen hep bizi öldürüyorsun ama ya.
Hop. Aa direkt dansı yapıyorum. Direkt dansı.
Öl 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 öl.
Direkt dansı. Hop şöyle bebek Sonic.
Ya.
Oğlum dur dur dur. Anneciğim gel. Oğlum gel bittin lan sen. Gel kafaya vurayım seni iki tane. O ana anne.
Berca sen bittin oğlum. Gel lan buraya.
Böyle ölürsün işte.
Aa gel gel sen şöyle bir tane.
Ölürsün böyle. Gel sen gel sen sen gel sen.
Oha Berca kaç vuruyor lan? Şöyle kaç vuruyor lan bu Berca?
Sen gel sen şöyle şöyle şöyle.
Şöyle hoppala yat aşağı.
A!
Şöyle Berca'yı da öldürdük. Hop buradan böyle kaçarım arkadaşlar. Oha bitirmişiz hepsini. Süper tamam. Neyse arkadaşlar bu videonun burada sonuna gelelim.
Arkadaşlar haksızlık yapıyor.
Umarım video beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videoların devamı için like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yanına çıkan güzel videolar var. Onları da tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.